Evet efendim, az önce e, tanıttığım değerli hocamız aramızda estetik ve plastik cerrahi uzmanı doçent doktor Sayın Hayati Akbaş Beyefendi. Kombine yüz estetiği diye bir şey var. Duydunuz mu? Kombine yüz. Böyle bir kombinezon gibi, böyle bir böyle bir tövbe estağfurullah bir şey olacak. Efendim kombine yüz estetiği nedir hocam?
Şimdi e, Seda Hanım, e, özellikle güzellik bir kere başlı başına ayrı bir faktör. E, güzel olmak gerçekten insanı hayatta değişik aşamalar e, üstün e, pozisyona geçiriyor.
Bakışını bile değiştiriyor.
Örneğin sizden örnek vereyim.
Tabii.
Tabii sesiniz çok güzel. Bu bir gerçek ki zekanız tartışılmaz. Artı vizyonunuz çok güzel ama güzelliğinizin de sizin başarınızdaki rolü ve önemi tabii ki yadsınamaz.
Teşekkür ederim hocam.
Bu aslında, bu aslında her insan için geçerli olan bir faktör.
Tabii ki.
Güzel olan insanlar, daha balanslı bir yüze sahip olan, daha dengeli bir bedene sahip olan insanlar hayatın değişik aşamalarında daima bir adım önde oluyorlar. Bu istesek de istemesek de böyle hani diyoruz ya iç güzelliğimiz var, kalp güzelliğimiz var, tabii ki ruh güzelliğimiz var ama bunları göremiyoruz. Bizim gördüğümüz bir şey var, fiziki olarak güzellik. Biz onu görüyoruz.
İlk bakış, ilk bakış değil mi hocam?
Evet, ilk bakış biz onu görüyoruz.
Peki kombine yüz estetiği dendiğinde aklına ne, ne geliyor aklımıza?
Neyi anlayacağız? Şimdi kombine yüz estetiğinin bir insana baktığımızda e, Seda Hanım, o insanın burnu güzel olabilir ama göz kapaklarında bir sorun olabilir.
Vardır, doğru.
Veya göz kapakları burnu çok güzel olabilir ama çenesinde bir problem, bir anormallik, bir büyüklük, bir küçüklük veya bir deviyasyon, sapma olabilir. Veya bunların hepsi normal olabilir, dudaklar çok ince olabilir. Veya bir erkek için bunların hepsi normal olabilir, saçları olmayabilir. Bakın, veya bunların hepsi olabilir, kulaklar kepçe olabilir.
Oğlum, doğru. Doğru.
Yani bunlardaki bir kusur yüzün bütününde, kombin olarak düşünüldüğünde bütününde bir organımızdaki bir anormallik ya da fiziksel güzelliği zorlayan bir patolojik durum daima yüzün bütününü olumsuz etkiler.
Evet.
Ve bizim bakışımız o bozuk kısma yönelir. Biz o kişideki güzelliği fark etmekte veya algılamakta zorlanabiliriz. O yüzden, o yüzden bir güzellik, kombine güzellik denildiğinde saçıyla, göz kapağıyla, kaşlarıyla, dudağıyla, boynuyla, çenesiyle, kulaklarıyla bir bütün olarak şu gördüğümüz kısmın tamamının güzelliği anlaşılır.
Evet. Dibinin boynuyla, gıdısıyla çin. Evet, kulağıyla. Kombine yüz bu.
Peki kombine estetik cerrahi yüzde denince ne anlaşılmalı?
Peki ama mesela ameliyat mı bu? Korkuyorlar.
Evet, o da var.
Ameliyatsız mı bir şey bu?
Şimdi Seda Hanım, güzellik bazen öyle insanlar vardır ki ameliyat gerekmez. Yapılan birkaç küçük rötuşla, birkaç küçük uygulamayla ameliyat dışında o kişinin görünümünde muazzam değişiklikler yaratabiliriz.
Heh. Ha. İşte bunu merak edenler var.
Yaratılabilir. Ancak, ancak ben oraya çok fazla inemeyeceğim.
Ş- şöyle ki. Ha.
Ben tabii ki takdir edersiniz ki bakın bir estetik cerrahım.
Ha.
Ben daha çok yüzün çeşitli yaş faktörüyle veya doğumsal olarak kazanılmış bir takım problemlerle yüzümüzde var olan veya zamanla ortaya çıkan o fiziksel kusurların estetik müdahalelerle düzeltilmesi aslında kombine cerrahi. Aynı anda
Mesela demin demin Hatice'nin kocası Sinan'ı gördünüz mü? Kepçeydi kulağı.
Acaba ondan mı sinirli o? Böyle onun kulağını yaptırasım geldi böyle. O konuştukça ben onun kulağına baktım. Acaba bundan mı sinirli diye. Olabilir mi insanın sinirli?
Şimdi bakın yüz üzerindeki gerçekten şöyle söyleyebilirim.
<laughs> Kız gülmeyin vallahi olabilir.
Yüzümüzdeki veya bu bahsettiğim organlardan bir tanesindeki patolojik bozukluk çocukluğumuzdan itibaren bizim hayatımızı çok olumsuz etkileyebilir.
Ha.
Kendimize olan güvenimizi, kendimize olan saygımızı negatif etkileyebilir.
Tabii kızım.
Bu da bizi hayatta değişik alanlarda farklı yerlerde sürükleyebilir.
Ha.
Bu bir gerçek.
Tabii.
Ancak bazen kişi gelir e, Seda Hanım, sadece burnunda bir problem var der. Hakikaten burnunda bir eğrilik vardır veya bir kemik vardır veya bir çıkıntı vardır. Aslında kadın e, diğer veya erkek, sadece bir kadın olarak da düşünmemek lazım. Güzellik hem kadın için hem erkek için asıl olan bir unsurdur biliyoruz ki. Bu problem düzeltildiği takdirde sanki yüzün bütününe bir müdahale yapılmış gibi, sanki bir yüz gençleştirme operasyonu yapılmış gibi yüz tamamen değişebilir. O yüzden biz bir insanı burnuyla değerlendirirken sadece burnu olarak değerlendirmiyoruz. Ne yapıyoruz o insanı biz estetik cerrahlar?
Evet.
O insanın saçından, alnından, kaşlarından, göz kapaklarından, elmacık kemiklerinden, dudaklarından, yanaklarından ve boynundan görebildiğimiz kısmın tamamını bir bütün olarak değerlendiriyoruz.
Tabii bütün
Bunların bazıları var ki burada mutlaka bir cerrahi müdahale yapılması şart.
şart.
Burnu eğri olan bir insana siz botoks yaparak bunu düzeltebilir misiniz?
Olmaz. İnanmıyorum.
Mümkün değil.
Ben de inanmıyorum.
Veya, veya evet, kepçe kulak olan bir insanın kulakları ön tarafa doğru çıkıntılıysa onu ufuyla yapıştırsa öyle bir şey olabilir mi?
Kepçe kulağı nereye şey yapacaksın adamın?
Söz konusu değil.
Olmaz.
Nedir? İşte bir takım cerrahi müdahalelerle normal dengeli bir hale getirilebilir.
Oh, sayende botoksun da ne olduğunu anlatmış oluyoruz. Çok başka bir şey o.
Evet, yani başka bir şey tabii.
Başka.
Ama bazen öyle olur ki hakikaten bir kişi geldiğinde doktor bey ben mutsuzum, yani yüzümde bir şeyler var olduğunu hissediyorum ama yani neye ihtiyacım olduğunu da hissetmiyorum der bazen kişi.
Ha.
İşte o kişiye sadece bir botoks uygulamasıyla dahi, bakın botoksla ilgili ben sizin dün, dün sizi izledim.
Ha ona böyle bir...
Televizyonda botoksla ilgili böyle biraz negatif yaklaştınız aslında olaya. Dünkü programda ben gördüm.
Yo, ben yaptırdığım zamanı da söylüyorum.
Söyle, evet, evet.
E, şu an ihtiyacım yok.
İhtiyaç yok, evet, evet.
Çünkü çok güzel bir gözaltı operasyonu geçirdim. Çok güzel bir gıdık operasyonu.
Kesinlikle.
Ben söylüyorum onlara, aman saklamıyorum.
Kesinlikle. Ama bakın Seda Hanım şunu da söyleyeyim Seda Hanım.
Günah, merak ediyorlar, söylüyorum, evet.
<laughs> Şunu da söyleyeyim bakın. Mesela botoks için söyleyeyim, bu bilinmesinde fayda var. Bakın botoks uygulaması tamamen yüzümüzü değiştirsek, bir yüz operasyonu geçirsek dahi aslında altı ay arayla yaptırmak o güzelliğimizi idame ettirmekte, o kırışıklıkların yeniden ortaya çıkmasını bloke etmekte önemli bir yardımcıdır.
İstiyor.
Yani ne yaparsak yapalım botoksun yeri ayrı, bu dursun.
Ama botoksu yapan el çok önemli.
Ancak dengeli.
Aman ha, kaşınızın biri bir tarafa biri bir tarafa gidebilir.
Ancak evet. O doğru. Orada tabii ki mutlaka mutlaka <laughs> mutlaka benim şahsi görüşüm odur ki bu konuda deneyim olan bir plastik cerrahi uzmanı ya da bir dermatoloji uzmanı bu konuda deneyimli kesinlikle bunu yapabilir ve başarılı olur.
Ha, önemli yerlere gidin, güvendiğiniz, araştırın. İyi araştırın bacım. Ha.
Çünkü neden? İnsan anatomisini, o bölgenin kaslarını, fizyolojisini, kullandığı materyalin özelliklerini En iyi bilecek kişi o uzmandır. Yoksa bu hani bir güzellik salonuna gideyim işte bir e, yaptırayım, öyle bir şey kesinlikle düşünülmemesi evet.
Kesinlikle.
lazım. Veya birkaç arkadaş bir araya gelelim, evde botoks partisi yapalım. Bazen duyuyorum basında.
Peki hocam.
Çok yanlış, güzellik adına yapılan yanlışlardan bir tanesi.
Evet. Peki hocam neler yüz operasyonunu gerektirir? Yani e, Sedacığım ama bu kesinlikle operasyon gerektirir diyeceğiniz siz.
Evet.
Çünkü cerrah olarak en iyi bunu siz tanımlarsınız.
Evet. Birkaç faktör var.
Ha.
Bunlardan en önemlisi insanın doğuştan, doğuştan bazı karakteristik özellikleri vardır ki, işte dedik ya kepçe kulak vardır.
Ha.
Burunda bir kemer vardır.
Çene ileride geride.
Çenede ilerilik gerilik vardır.
Gıdık.
Elmacık kemiklerinde çok küçüklük, çok büyüklük vardır. Bu gibi durumlarda mutlaka ve mutlaka bir cerrahi müdahale gerekir. Bunun alternatifi.
Şart.
Ama şunu da söyleyeyim.
Ben de söylüyorum şart.
Cerrahi müdahaleden lütfen korkulmasın. Bakın bugün bir e, aynı anda kombine yüz cerrahisi diye ifade ediyorum. Mesela biz aynı anda insanın alnını, göz kapaklarını, burnunu, yüzünü, dudaklarını, boynunu bakın aynı anda tek operasyonda, tek oturumda opera edebiliyoruz. Bazen bunlara ilaveten bu bile aşıyoruz. Aynı anda kişinin memesini, karnını ve bacaklarını liposuction veya diğer bir takım yöntemlerle opere edebiliyoruz. Yani daha ilerisini yapabiliyoruz. Sadece yüz için değil, aynı anda yüzle birlikte diğer bölgelerde opere edebiliyoruz. O yüzden e, cerrahiden korkulmasın. İhtiyaç varsa gerçekten Hı. yaşlanmış olabiliriz. Bakın hep genç kalmıyoruz. Hep on sekiz yaşında değiliz. Ve yaşlanma bir gerçek ki yirmili yaşlardan itibaren başlıyor. Bakın yaşlanma dendiğinde kırk, elli, altmış yaş gibi algılanmamasında fayda var.
Tabii.
Evet bazı insanlar vardır altmış yaşındadır ama gerçekten geliyor bize bazen başka mı?
Biraz baz da önemli ama hocam.
Evet temel temel çok önemli, bazı çok önemli. İhtiyacı gerçekten olmuyor.
Yani kadın gidiyor yaptırıyor, gözünün bir, bir ensesine gidiyor, öteki bir tarafa gidiyor.
Evet.
Öbürü kalk gidelim diyor, öbürü diyor ki Allah aşkına otur diyor.
Yani
Yani hocam biraz baz da önemli hocam.
e, mutlaka mutlaka. Yani eldeki hakikaten materyal, yani kişinin genetik yapısı, genetik özelliği çok önemli ama yaşlanmayla ister istemez dokularımıza bir sarkma, aşağı doğru bir yer değiştirme ki bu kaşlarımız aşağı düşer zamanla, göz kapaklarımız aşağı düşer, katlanır.
Ha. Sağlık açısından da bu kapak önemli.
Sağlık açısından görmemiz hakikaten bozar ve bizi yorgun gösterir, bizi böyle sanki uykuya meyilli gösterir, sinirli gösterir.
Çok önemli. Görmeyi engelliyor. Doğru.
Bakın birçok açıdan yani bizim psikolojimizi dahi olduğumuzun dışında farklı yansıtabilir.
Evet.
İşte yüzümüzde yanaklarımıza sarkmalar, boynumuzda o gıdı bölgesinin aşağı sarkması ve servikomental açı dediğimiz o açının kaybolması, küntleşmesi, bütün bunlar veya aşırı kırışıklıklar,
Şurası. Ha ben Twitter yüzünden gıdık yaptım. Olmaz ki canım. Twitter'la şöyle gezmem lazım. Şöyle eğileceğim diye gıdığım çıkıyor.
<laughs> bunların işte bunların cerrahi dışında bir yöntemi söz konusu olamaz. Diğer yöntemler, bakın birçok yöntem var bizim estetikte kullandığımız. Mesela biz yüz gençleştirmede ne kullanıyoruz?
Ha.
Lazerleri kullanıyoruz.
Ha.
Yine biz yüz gençleştirmede ne kullanıyoruz? Bir takım dolgu malzemelerini kullanıyoruz.
O lazeri çok övüyorlar hocam.
<clears throat>
Kimlerde başarılı olur lazer?
Şimdi bakın lazer, şöyle söyleyeyim, lazerin yaptığı işlem güneş ışınlarının veya yılların bizim derimizde meydana getirdiği olumsuz değişiklikleri geriye döndürerek yüzeyel tabakayı soyup alttan derinin kendisini yenilemesi, pembe, canlı, taze bir cilt görünümü elde etmek için yapılan bir uygulamadır. Veya küçük bir takım o sivilce izlerinin, değil mi? Zaman, lekeleri, evet, bunun önemli bir kısmında önemli bir önemli bir kısmında önemli bir kısmında lekelerde, lekelerde lazerlerden faydalanıyoruz.
Lekeleri de yok eder mi? Arkadaşımın yüzünde lekeleri var da. Oradan böyle yapıp duruyor. Ben ben deyip duruyor. <clears throat> Göstereceğim seni bak. Ha.
Önemli faydalanıyoruz. Ancak hiçbir zaman şöyle bir algılamada olmasın. Bazen böyle bir yanlış algılama oluyor. Lazer e, bir mucize, girerim lazer yaptırırım, dünyanın en güzel olurum.
Sabır.
Böyle değil. Lazerin yaptığı şey bir destek, bir adjuvan, yardımcı bir yöntemdir diğer yaptığımız uygulamalara.
Hayır sabır.
Ama bazı insan sadece lazer gerektirir. Çünkü güneşten çok etkilenmiştir.
Ha lekeler.
Cildi yıpranmıştır. Ne germeye ihtiyacı vardır, ne başka bir şey. Sadece lazerle pürüzsüz güzel bir cilde kavuşabilir.
Bir de biraz da sabır da istiyor değil mi hocam?
Tabii ki mutlaka. Onun dışında yüz gençleştirmede çok önemli faktörden bir tanesi yağ enjeksiyonlarıdır.
Sabır da istiyor.
Dolgu malzemesi olarak bizim kullandığımız hani ee, Seda Hanım, dudaklar inceliyor biliyorsunuz ki, göz kapaklarının dokuları azalıyor, yanak küçülüyor zamanla veya işte yaşla veya zayıflamayla.
Evet.
Bunlar da yüzün görünümünde negatif bir unsur oluşturuyor. Yağ enjeksiyonlarıyla, yani bedenimizden aldığımız karın bölgesinden, göbek bölgesinden veya başka bölgeden aldığımız yağ dokularıyla yüze yağ enjekte ederek aynı zamanda ki o yağ hücrelerinin içerisinde kök hücre diye ifade ettiğimiz, bildiğimiz hücrelerin olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır.
Peki. Peki.
Ve yüzümüzün gençleşmesinde çok önemli faktörlerden bir tanesidir.
Teşekkür ediyorum Doçent Doktor Hayati Akbaş hocama. Hocam bir cerrahtır. Söyledikleri inşallah ciddiyetle dinlenmiştir. Ee, bitti. Ay biz doyamıyorum ben. Ne çabuk diyor bak doğuşta. Bitti. Sizi seviyorum. Yarın yarın Ebru Yaşar var. Türkiye'nin en güzel seslerinden biri. Ebru Yaşar yarın burada. Allah'a ısmarladık.